Foça mı? İzmir'in merkezinde oturan biri niye Foça'da teknik servise gitsin ki? Çok saçma. Neler karıştırıyorsun çocuk? Neler karıştırıyorsan bulacağım. Merak etme, bulacağım.
Ekim Güler Yüz'ün pastası geliyor. İyi ki doğdun Ekim. Bravo. Geliyor, geliyor, geliyor.
Önce herkes dileğini dilesin. Gözlerimizi kapatıyoruz.
Ekim ve bir karavan belki.
Bana bir adet kanat yeter.
Bir yelkenliyle uzaklaşıp gitmek. Plansız, programsız.
Tomar tomar para.
Kendime ait huzurlu bir evim olsun. Doktor olmak istiyorum. Bir de orijinal hep yanımda olsun.
Kilitli bir kapı, sonsuz çikolata hakkı ve boyum kadar hard diski olan bir bilgisayar.
Ölüp gitmek istiyorum.
Temiz kalmak istiyorum. Başarabilirim.
Dağhan'la beraber dimdik yürüyelim.
Tamam. Dilediyse kaçabiliriz, üfleyeceğim. Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun.
Bekir,
Efendim Kanat'cığım.
şu çay bahçesi listeni bırakıp Ekim'le olan şarkımızı açar mısın? Yoksa seni portmantoya asmak zorunda kalırım.
Vay, sert çocuk. Ne acaba senin Ekim'le olan şarkı? Kanat'cığım benim hiç tarzım değil açıkçası ya.
Tarzın değilse...
<laughs> Saçma ama tabii ki. Arada açıp ben de dinliyorum yani. O kadar da değil, abartma. Bir de Ekim'in doğum günü falan seni mi kıracak?
Hadi.
Ayşe.
Evet, pardon, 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 pardon. Şimdi çok özel bir insandan, çok özel başka bir insana küçük bir istek parça var. İzninizle.
Senin ellerindeyim, düşlerindeyim, gülüşlerindeyim. Kaybolan soluk gidişlerin, canım sevgilim, artık ölmeyelim. Boşluğun dibinde yalnızım, biraz kararsızım, kendinden utanır mısın? Sonum belki en başımdır, yollar karışmıştır, ben olmadan kaçamaz mısın? Düşerdim yamaçlarından, sapsarı saçlarından, avuçlarından. Yine de kalkar severdim, gülüşün özeldi, beni kendinden kurtar. Düşerdim yamaçlarından, sapsarı saçlarından, avuçlarından. Yine de kalkar severdim, gülüşün özeldi, beni kendinden kurtar. Aynalar korkumu yansıtır, titriyor dizlerim, gerçeğim sanrıdır. Gözlerin gizliyor zihnini, o son sözlerini, kararmış kalbini. Yüzleşmem gereken doğrular, savaşım kendim ve birkaç satırla.
Suçluyum bahar gözlerine, yağmur yağmışsa artık huzursuzsan. Düşerdim yamaçlarından, sapsarı saçlarından, avuçlarından. Yine de kalkar severdim, gülüşün özeldi, beni kendinden kurtar. Düşerdim yamaçlarından, sapsarı saçlarından, avuçlarından. Yine de kalkar
Çok güzelsin.
<laughs> Sen de hiç fena değilsin.
Bence artık beraber geçip geçebileceğimiz tüm testlerden geçtik.
Öyle mi?
Sence de öyle değil mi?
Yani birbirimizi tanımaksa evet.
Artık kalplerimize ket vurmamız haksızlık bence.
Bence de.
Aslında benim sana söylemek istediğim başka bir şey vardı.
Kanat, sen ne zaman böyle bir şey söylesen ben geriliyorum. Ne olur güzel bir şey olsun.
Aslında iyi olup olmadığı senin vereceğin cevaba bağlı. Babamla ilgili meseleler büyüyecek gibi. Mallarına ipotek konulmasına, hesaplarının bloke edilmesine kadar gidecek bir iş.
Evet. Tahmin edebiliyorum, çok zor bir süreç ama ben senin hep yanındayım.
Ne olursa olsun mu?
Evet.
Peki nerede yaşarsam yaşayayım mı?
Evet. O ne demek?
Annem bizi yurt dışındaki dayımın yanına göndermeyi düşünüyor. Eğitimimizi daha iyi bir şekilde tamamlayabilmemiz için. Malum buraya karşılaması artık mümkün değil.
Evet, ama şimdi buraya kadarki kısım hiç hoş değil.
Dedim ya, senin cevabına bağlı.
Soru ne?
Eğer böyle bir şey olursa benimle gelmek ister misin?
Nasıl geleyim ki ben Kanat? Yani ben buradaki evim, annem, arkadaşlarım nasıl bırakıp geleceğim?
Bayağı uçak bileti alıp geleceksin.
Keşke öyle söylediğin kadar kolay olsa.
Biliyorum bir sürü mesele var bunu yapabilmek için. Ama ben senden ayrı kalmak istemiyorum Ekim.
Ben de istemiyorum senden ayrı kalmak. Ama bir sürü meseleden ziyade bir sürü imkansızlıklar var. Sen bana gel karşıya taşınalım demiyorsun ki.
Evet. O yüzden de bunun tek bir çözüm yolu var.
Nasıl yani yani? Kanat, saçmalama, ciddi misin?
Çok ciddiyim.
Nasıl?
Suçluyum bahar gözlerine, yağmur yağmışsa
Ekim, gelsene bir şey konuşacağım.
Tamam geliyorum şimdi.
Ekim bir gel. Acil hemen konuşmam lazım.
Ayşe tamam.
Alo.
Kapının önündeyim Kanat.
Kapının önünde mi?